Tarzımızla.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Bugün Zeynep Berfin Bilgin arkadaşımızın Kına adlı filminin çekimleri için sabahın sekiz buçuğunda uyandık. Herkese merhaba.
Günaydın.
Evet.
Günaydın.
<laughs> Ve ne yapıyoruz?
Makyaja başlıyoruz.
Ben gelemeyeceğim için <laughs> makyajımı zaten yapıyorum.
Tabii. Makyaj işi var. Yurt önünde.
Yurt
Doğal bir manzaraya karşı böyle yağmur sesleri eşliğinde romantik bir makyaj yapılıyor şu an.
Bayağı romantik.
<laughs>
Görüntü yönetmeni misin kardeşim?
Kadrajın tamamını almak istiyorum.
Makyajım bitti.
Hangi fırçaların
Böyle bir makyaj.
Benim var mı? Hangi fırçaların var?
Deniz de bizimle beraber. Günaydın.
Günaydın. Ben çok gerginim.
Oyuncu iki.
Hadi hızlı olalım.
Tamam.
Evet, ikinci makyaja geçildi şu anda. Merhabalar efendim, hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk.
<laughs>
Pembiş oldu.
Biraz öyle.
Bu esnada filmimizin yönetmeni önemli görüşmeler yapmak üzere telefonunda.
Hayata gittiğine göre.
Tekrardan e, malımızı, mülkümüzü topladık.
Tekrardan. Dekorumu gösteriyorum. Çiçek.
Çok güzel bir çiçeğimiz var.
Gökkuşağı.
Biraz sabit durursan yalnız çekmeye çalışıyorum.
Pardon.
<laughs>
Ve sarmal tablo.
Sarmal tablo.
O da sürpriz olsun. Sarmalı bilenler zaten ne demek istediğimi anlamıştır.
Evet.
Bilmeyenler de ne yapayım yani.
Bilenler biliyor. Bilen biliyor.
Bilen, bilmeyenler bilenlere, hayır bilenler bilmeyenlere anlatsın.
<laughs>
Kaçıyoruz.
Bye bye.
Tamam.
Evet, yola çıktık. Hocam, düşüncelerinizi alalım.
Çok heyecanlıyım ve çok gerginim. Bu benim ilk prodüksiyonlu işim. O yüzden bilmiyorum nasıl geçecek ama hani her şeyin, evrenin, Allah'ın ne varsa yani benimle olmasını diliyorum ve aynı zamanda çok değerli ekibimin.
Amin.
Amin.
İnşallah bakalım yapacağız.
<laughs> Öyle. Heyecanlıyız. Yoldayız.
Hocamız yolda gelirken bayağı bir yağmura tutuldu gördüğünüz gibi. Çiçeği de sulamış olduk. Evet, biraz da buraya gelelim. Düşüncelerinizi alalım diyorum.
Düşüncelerim, heyecanlıyız efendim.
<laughs>
<laughs> Bekliyoruz. Umarım güzel bir iş çıkar.
Evet, teşekkürler, sağ olun.
Biraz daha akşamüstü dört falan gibi. Bence yani.
Yani.
Evet, sanat yönetmenimizi yolda bulduk. Enteresan bir gün oluyor.
Evet, evet.
Sizin duygularınızı alalım. Herkesten alıyoruz.
Heyecanlıyım. Yalnızca heyecanlıyım.
<laughs>
Çünkü çok desenli dediğin gibi bence. Bu daha düz olduğu için uygun olabilir, hem de kaymaz gibime geldi.
Evet.
Gördüğünüz gibi eve girer girmez başladı. <laughs> Çalışkan bir ekip.
Merhaba, merhaba. E tabii ki biz öyleyizdir. Şimdi e, Berke analog makinemi de getirdim senin için. E, şimdi onu da çıkartacağım. Odayı masasını düzenlemeye başlarız biraz.
Burada sigara içilebiliyor mu?
Balkonda içiliyor.
Ee, balkonda.
Balkonda. Balkon şurası mı?
Selen'in odasının, Selen'in odasının balkonunda içebilirsin.
Şurası mı balkon? Tele dokuza beş kala yenisini attı
Ben mi düşünmüştüm? Hani
Hı hı.
bana.
senle Ömer'le Zoom'a girmeden önce bir
Hı hı.
Adama dedim o face şeyini.
tane çekilmiştik ya.
Önemli değil yani.
Ama yakın arkadaşların zaten çok fazla fotoğrafı yoktur.
Hı hı.
Evet doğru.
Bizim evdekilerle bir
Çekilmezler.
Biz çok yakın
tane
Onlar da eski
arkadaşız.
fotoğrafım yok.
<laughs> Hemen değişti.
fotoğraf.
Aynen öyle yani. O
Aynen.
Şey yapalım.
yüzden sıkıntı yok.
Evet, yani kimse yapmak zorunda değil ben.
Yani burada mecburi bir beraberliğimizin olmasını ben düşündüm senaryoda. Çünkü bu beraberlik eğer olmazsa e, sen o yakınlık esnasında yani bazen öyle olur ya, yani sınır tanımazsın o esnada.
Benim bilgisayarıma bakar mısın?
Belki kucaklamak isteyeceksin ama hayır yapamazsın.
Şeyden dekoru. Düşünsene şurada J B L falan gibi bir şey var.
Yok yok, oluyordu ya.
Ha okey. O zaman onlar direkt oradan çalabilir arkada yani.
Bence de.
Hani hiç taşımayalım yani.
Yani o kadar da evi doldurmasa bizim hani <laughs> çok yani şimdi o araya girmemize gerek yok.
Okey. Hayır şey taşıyabiliriz buraya. Yani şey görsel bir şey olacaksa falan diye dedim.
O odada tam Eylül'ün odasındaydı galiba, değil mi?
Orası zaten şey, e, Eylül'ün odası. Eylül'ün odasında olacak.
Okey.
Orada, oradan çalsın.
Oradan çal.
Nereden açayım müziği? Çünkü şey jack girişi olan bir...
Benim telefonum aa, şarjı bitmemesi lazım.
Oraya takarım. Yani e, şarj yeri var.
Ha tamam. Tamam.
Harika. Bir de şey telefondan mı çekiyoruz hala?
Ama böyle bir şeyin yok.
Tamam var.
Dönüştürücü var mı? Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Hazırlık işi var.
Hazırlık işi var.
Şimdi bak. Yani.
E, tamam yani sonuçta sen onu şey yaptın diye o çarşaf kullanımı.
Evet ya, ben üşüdüm biliyor musun? Çok üşüdüm.
Yani.
Ama dedim ki Selen'i daha fazla rahatsız etmek istemiyorum.
Hemen inince mi fark ettin?
İnince fark etmedim. Miligan'a gitmiştik, Miligan'da fark ettim.
Ha.
Konsepte bak.
Akvaryuma taş kuzum.
O akvaryum yapıyorsun değil mi?
Balık yok ama yapıyoruz.
Güzel.
Tamam. İyi, balıksız daha iyi.
Balık yok. <laughs>
Zaten K var için bir aldım.
Kokulu mu? Onları şu an kesmenize gerek yok bu arada.
yüz altmış dokuz iki bin yirmi üç. Tamam.
Onları ben sonra keserim.
Zamanımız varken dedik de.
Ha, zamanımız yok uzun. Dekora bir an önce başlayalım bence.
Peki tamam.
Okey, buraları ne yap bunları ne yapıyoruz?
Evet. E,
Çöpleri, e, bir büyük bir çöp poşetiniz var mı?
evet.
Böyle mavilerden olur ya.
Var.
Yani herhangi bir çöp poşeti de olur.
Bunun herhangi bir şekilde masasında
Estek.
Masanın üstünde olsun diye.
Nerede görünüyor bu kız? Ha bir, birkaç tanesi.
Tamam, hayatın dekorunu yapalım Eylül'ün odasına geldiğimizde.
Ha tamam. Şey ben ama kuzum.
Posterler fazla iyi. Bayıldım.
Posterler çok iyidir. Aa, posterlere bakın arkadaşlar.
Bayıldım.
Görmeyenler için bir daha. Lobster.
Persona.
Subliminal yapıyorlar.
Sonracığıma.
Onun için çıkardım zaten.
Cleo five to seven. Göre gösterelim.
Evet gerçekten. Şimdiden şey verdik ya. Spoiler.
Spoilerları veriyorum. Vortex tabii ki. Ve Enter the Void. İki tane de iki tane de büyük posterimiz var.
O şey.
Onlar da Annemi Öldürdüm. Yani I Killed My Mother. Fransızcasıyla.
J'ai tué ma mère.
Evet. Ve <laughs> Döngü.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ay.
Hayatın odasını önce dekore
Evet.
Şunları bir alıyoruz.
edelim, sonra evine geçelim.
Şunları ben taşıyorum şeye, salona.
Ay, onları içeri getirip salona taşıyabilirsin.
Tamam.
İlkbahar yaz, sonbahar kış şeklinde mi gidiyoruz?
Dur o şey dekor o.
İlkbahar yaz,
Ha bu dekor mu?
Aynen kırmızı yeşil
sonbahar, kış mı diyorsun?
Paltomuz bu.
yapacağız ya
Tamam.
Evet.
aynen. Bunun içinden kırmızıyı da alayım.
Okey, o zaman öyle yapalım.
Sen bunları al.
Bütün ilkokul kitaplarımı.
Bekle.
Böyle geçer mi?
Hocam ben bilmiyorum.
Şöyle nasıl bir uzaklık altına koyacağız.
Yaz. Bu kış mı?
Aha, aha.
Okey mi bu?
Biraz daha yakın olabilirler birbirlerine.
Galiba bu.
Biraz daha yakın olamazlar birbirlerine.
Neden?
Çünkü masanın genişliğine bak,
Ha, masa.
Bunları direkt buraya koyuyorum.
bunun ayarına bak.
Okey.
Tamam.
Tamam, bir tut bakayım telefonu.
Sen kameradan görünmeyecek şekilde koy onları nereye koyuyorsan.
Dikme, yani
Saat kaç?
on iki sıfır beş.
Okey.
Okey.
Tam eşit değil ama neyse ya aman.
Yo çok iyi bu arada.
Yok yok. Bence iyi
Hayır hayır.
onlar eşit
gayet.
Çok nizami.
değil. Çünkü bunun genişliğiyle bununki farklı.
Genişliği onun genişliği yani. Okey, sorun değil.
Peki e, şeylere...
Şeyleri asalım Canan, hayat ağacı falan fotoğrafları onlara.
Ha, okey.
Ya da burada mesela Ölümsüz Ece detayı gerçekten.
Ece.
Çek mi?
Ona da bakacağım şimdi bir saniye. Ayağım da kayıyor ya. Altıma şu şeyi mi alsam acaba ya?
Şimdi bence
Şunu mu alsam?
Ha, bir kaymayan mat olursa çok iyi bence de.
tamam.
Çok mantıklı.
Arkadaşı
Çok elzem değilse çok tavsiye.
Berfin, tam şuraya bak. Şuraya bir yere.
Okey, direkt oraya.
Aha, direkt oraya.
Okey. Oraya hiç dokunmuyoruz galiba, evet.
Hiç.
O masanın üstündeki şeylerden çok emin değilim çünkü onu...
Bu da olur. Tamam. Tamam, bir de buradan bakalım. Tamam.
Bunu nasıl yapacağımız hiçbir yer yok.
Biraz, biraz.
Bir tık.
Biraz.
gayet iyi.
Çok fiyat fark ediyor anlamında. Yoksa pahalı.
Hı hı.
Ben kısa film çekiyordum.
Ben sana ne dedim?
Abi bu şey, kaşarlı dediğin böyle bayağı büyük bir şey değil
Sen nerede
O
mi?
gördün?
ikiye kesin.
Ömer senin galiba.
Benimdir. Her şey.
Kehribar ne yapıyorsun? Çok yaşa.
Deniz. Giyindin mi?
Peluş bombastik side-eye bakıyor şu an. Hop.
Please, no, no.
Sonra kanıtlar.
Ey Canan, ne düşünüyorsun?
Merhaba. Çok heyecanlıyım. Her şey tam.
Çok güzel, çok güzel.
Bir de pil bitiyormuş.
Ne düşünüyorsun?
Dekorları gösterdin mi?
Dekorları göstermedim daha. <laughs> Daha yeni açtım.
Tamam, çok heyecanlıyım, biraz gerginim.
Hı hı.
Halledeceğim onu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deniz. Nasıl hissediyorsun?
Heyecanlandım. Çok heyecanlıyım.
Düşüncelerin nasıl?
Bayağı heyecanlıyım. Dur, yapacağız, halledeceğiz.
Hadi bakalım.
İçinden geçeceğiz.
Dekorlar burada değil mi? Dekorları göstereyim. Bunlar Deniz'in fotoğrafları.
Ha, rahatsız etme var mı bu arada?
Yap.
Çok acayip bir olay oldu. Ee, ampullü yeniden icat ettik. <laughs> Böyle çok mutluyuz.
Mükemmel. Kısa film hakkındaki düşüncelerini alalım.
Başlıyoruz. Çok iyi film. Ya daha çekmeden kafada ben onu çektim zaten.
Çekemedim. Hadi bakalım.
Çok iyi film.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Hala, hala.
Bir arkadaşımız felsefeden elektrik mühendisliğine geçiş yaptı bugün.
Ne yapıyorsun? Aa, elektrik. Benim ortamdaymış.
Devreyi... Ben işte çağırdım seni, duymadın.
Bak.
Ne yapıyorsun?
Devreyle alakalı.
Tık tık devreyi çözdü hemen.
Devre bozuldu da ben hallettim hemen.
Başlıyoruz. İçeride kendisi.
Okey. O zaman
Orada müzik çalacak mı? Ömer, gelsene bir şey söyleyeyim.
Bir tane daha. Biraz daha. Biraz daha çok iyi. Çok iyi. Çok güzel.
Abi iyi yapmışsınız ki benziyorlar da yani.
benziyorlar. Ve makyaj.
<laughs> Çok şak diye Yönetmen çok gergin şu an. Yetişmiyor.
Ya geç olsun bir şey olmasın diye.
Güneş gidiyor, güneş.
Yarın devam ederiz.
Ne?
Yarın da boş.
Yarın da.
Yani olabilir.
Yarın öğlen yine gelinir, çekilir. Akşama doğru da e, mezarlığa gidilir.
Ha, o kadar.
Eğer yetişmezse.
Ha.
Yetişecek yetişecek.
Yetişecek mi?
Yetişmeli. Benim pazartesi sınavım var.
Yetişmeli.
Yetişmeli. Vaktim yok.
<laughs> Bu esnada sınavı olanlar.
Tamam hocam, iyi olsun sınav. Yetiştireceğiz ya, sakin ol.
Daha konuya çalışmadım bile.
Saat kaçta sınavım var?
Pazartesi.
Ay, pazartesine daha ne kadar var Allah aşkına biraz.
İşte Perşembe Cuma'mı aldınız. Daha yeter. Diğer günler çalışayım da.
Zaten ben de yokum ki.
Abi benim sigaram nerede ya?
Günaydın Sedo.
Bence halledeceğiz. Ben inanıyorum.
Lacivert ışıkla tuvalete girdim.
Bayağı yürüyoruz burada.
Başım öyle bir dönüyor ki şu an.
Şey nerede ya?
Var mı? Ne oldu?
Of.
Sigara mı?
Sigara, sigara.
Gel ben. Kaos.
Ne düşünüyorsunuz?
Çakma alan var mı ya?
Gerginiz. Geçiştirmeye çalışıyoruz. Buyur sana çakmak.
Çekimlerde uyuyan o insan. Merhaba.
Ömer.
Sete en erken gelen kişiydim ben.
Efendim?
<laughs>
Ha? Tam böyle bir hazır dinliyoruz.
Ya şarj ben saat Kız etraftan.
Hadi. Hadi. Güneş gidiyor arkadaşlar.
Haydi.
Haydi.
Yıldırma sahnesi done. Kestik.
Ee, sonra...
Zaten öyleyim bu arada şu an.
Aynen.
Nefes alamıyorum.
Bir, iki... Şu an kalkıp gitti. Hayır öyle bir kız ya abi. Max beş dakika yıka istersen.
Oh.
O kadar da
Şey sabah, gece sürüyor, sabah yıkıyorum ben.
Ben de öyle yapıyorum bu arada.
Yarım saat ne ki? Tutmaz ki o.
Tamam ya yine denk gelir de çok da
Bir üç.
Tuttuğu kadar arkadaş.
verme.
Çok da önemli mi?
Biz, hayır.
Yarım sahne için mi?
Cümlede en azından bir yarım saat demeyeyim.
Ha.
Cümlede bir en azından iki üç saat.
Başladı değil mi şu anda?
Başladı.
Eminsin.
Eminim. Şimdi diğerinde dön.
Sayaç çalıyor. Hangi?
Büyük.
Onda bitti aynen.
Evet evet. Son şu, şu kapıyı kapatır mısınız? İnsanlar geçmesinler. Hayır bu kapıyı değil, dış kapıyı. Şey, o orada, o kapıyı yani.
kafanın arkasına boya, haberin olsun.
Ha, pardon ya.
Tamam.
Şöyle bir şey olacak. Doğru, tamam. Tamam. Bir saniye şu.
Telefonun ekranı mı görecek? Ne olacak?
Evet, telefonun ekranı zaten yukarıdan görünecek bu arada.
Kuzum orada duramazsın. Şuraya geçeceksen geç. Işık kapanıyor. Gölge oluyor.
Tamam, hazır mıyız? Hazır mıyız?
Islak yalnız. Dikkat et.
Hazır mıyız?
Bir şey diyeceğim. Ömer senden isteğim. Kaydı hiçbir şekilde durdurma.
Tamam.
Tamam ben elimden geleni yapacağım. Nefesimi çok tutamıyorum zaten. Ama elimden geleni yapacağım.
Tamam. Hiç oynatmıyorum kamerayı bu arada bak. Şöyle bir açıyla çekiyorum, haberin olsun.
Tamam bana bir göster.
Şu. Buradan telefon çaldığında annem de görülecek bu arada zaten.
Ha harika.
Tamam.
Harika. Okey.
Tamam, süper.
Başka alakasız bir şey yok değil mi? Ömer şu arkadaki zımbırtıyı alın.
Heh.
Onu unutmayın.
Ne?
O buradan gözüküyor çünkü orası. Siz iyice geriye gidin Canan'la Emir. Çıkmayın çıkmayın. Tamam orada durabilirsiniz. Gölgeleri var mı?
Hazır mıyız? Yok, hayır yok.
Tamam harika.
Hazır mıyız?
Bismillah. Allah'ım yardım et.
Bir. Bir.
Hazırım.
Başlıyorum. Başlattım. Bir saniye, bir saniye.
Tamam dur ben şöyle duruyordum.
Devam et. Tamam. Hazır mıyız?
Hazırım, başlatsın.
Evet, devam. Tamam. Tamam, bu tamam.
Bu kadar iyi gözüktü mü kamerada?
Evet, götürdü. Hem de yayıldığı göründü bu arada. Ama buradan
Evet, yayılışı görüldü. Sadece senin yüzün tam girmedi suya.
Çünkü giremedim kuzum.
evet, bence girmemesi daha güzel durdu bu arada diyebiliriz.
Evet, okey.
Tam gireme, evet farkındayım tam giremediğimin giremedim.
Ama zaten bu yeşile dönmesi kına uyanmasından dolayı zaten. Şimdi kırmızıya dönecek ya. Ama bu da kırmızı gibi duruyor burada bu arada.
Bak bir bakabilir miyim çektiklerine?
Bu arada kırmızıyı şimdi suyu boşaltıp tekrardan mı yapacağız?
Hayır hayır, yapmıyoruz onu artık.
Bak.
Bu da benim gözüme çarptığı için ama size çarpacak mı?
Zamanında
Berfin suya girerken yani intihar gibi girmiyor. Çünkü dayanıyor kolları.
Hı hı.
Yani aslında tüm vücudun okey mi diyorsun?
kuzum okey. Okey okey.
Bu peki.
Yani.
Kendin demek istiyorum.
Anladım senin ne demek istediğini.
Zaten bir senaryoda yaşıyor, bir senaryoda ölüyor yani. İlla hani ona bakılırsa o zaman şey de yapmıyor. Bileğinden kan akmasını falan da yapmıyoruz. İyice triggerlamayalım insanları dedik yani.
Okey.
Ya bunu girdiğini anlasın. Zaten şu kısmı slow motion gibi girer.
Aynen. Aynen orası slow motion yaparız.
Sonra slow motion girdi burada. Kaldı böyle. Bir, birkaç saniye burada dondurursun hatta. Yavaş aktığını görürsün.
Hı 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 hı.
Tamam. Şimdi peki kırmızıyı niye yapıyorduk Berfin?
Kırmızıyı yapmıyoruz artık.
Ha sen iki defa mı? Bir kez daha istersen gir çık.
Hayır hayır. Kuzum çok yeterli bu görüntü bana.
Ama burada...
Peki kırmızı için bir de denesek?
Evet.
Yani bir giriş çıkışını kırmızı.
Ben çok üşüyorum ve hasta olacağım gibi hissediyorum. Hiç de iyi hissetmiyorum.
Okey.
Artık yeter yani.
Okey.
Tamam, sen bilirsin.
Gerçekten yeter.
Ama şey kısmı şu anda nasıl oldu ondan emin değilim.
Uyudu.
Yaptım!
Uyudu.
Yaptım!
<laughs> O da burada uyudu.
Yaptık!
Bravo.
Teşekkürler Peluş.
Evet.
Bugünün en kıymetli olarak ben sana bir sarılmak istiyorum bu arada.
Hoş geldin köylü Kemal. Tamam alkışlama daha.
Yönetmenimiz, başrolümüz, bu ekibi, bu ekibi buraya toplayan, bu cesareti gösteren ve bunun altından kalkan sen ne söylemek istersin?
Yazan yöneten o.
Lütfen buyur.
Cumhurbaşkanı, Genelkurmay Başkanı, Başbakanımız.
<laughs> Ben böyle buraya gelirken çok gergindim gerçekten. Hani gerçekten çok gergindim ve nasıl yapacağız falan.
Ya.
Yani Emre türlü tavır şak, şaklabanlıklar yaptı. Benim böyle moralim yerine gelsin diye. Gerçekten çok teşekkür ederim ona da burada olmasa bile şu an. Ee, ve hani buraya geldikten sonra bir anda böyle şey oldum.
Ben
Hani sizi gördüm, neşelendim. Yine işte bir modum yerine geldi. Böyle bir sevindim falan. Dekor yapıyoruz beraber. Çok eğlenceliydi. Ee, sonrasında tabii yine işte Ömer sürekli annen öldü senin, annen öldü senin, annen. Yani ben mental olarak gerçekten bugün çok çöktüm arkadaşlar.
Çok haklısın bu arada.
Bilmiyorum bunu nasıl toplarım ama gerçekten hani sürekli duygu değişimi yaşadım. Sürekli, sürekli, sürekli ve hani çok garip hissetmeme rağmen bu konuda gerçekten bu biraz fazlaydı benim için. O yüzden Ee, biraz fazla geldi ama halledeceğim.
Ama başardım.
Yani başardık.
Başardım.
Başardık. Başardık.
Hayır.
<laughs> O yüzden hepinizi çok seviyorum.
Keşmeşgul.
Bunu bilmenizi istiyorum öncelikle. Yani bugün yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
E, bu arada şey, e, Ahsen Damar.
<laughs> Aa, sen de var. <laughs> Zeynep Dipart.
Honorable mention.
Depart.
Bunun şeyini de yaparız beraber.
Sen damar mı dedin?
Promotunu da yaparız.
Ha. Ay evet, bir collab yapılır ya.
Öyle bu kadar.